Evet. Maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Daha sıfır sıfır arkadaşlar. Atmamız lazım. otuz altı dakika şu an. Antep'in atmasını bekliyoruz şu an. Beşiktaş'ı yenmemiz lazım. Ah be, ah be, yeniliyoruz şu an. Yenileceğiz. Lan alsanıza topu ya. Adam gibi top alamıyorlar. Evet arkadaşlar. Şu an maç devam ediyor. Bakalım kim kazanacağı belli değil. Kazanmasını bekleyeceğiz. Değil mi? Eğer Gaziantep diyorsanız G F K, Beşiktaş diyorsanız Beşiktaş. Yani Beşiktaş. Ama ben Gaziantep kazanır diyorum. iki bir olur arkadaşlar. iki bir. iki bir olur. Kazanabilir. Evet, şu an maç devam ediyor. Hadi lan. Koş.
Gaziantep
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
yedekler arasında Doğan Erdoğan,
Gaziantep Futbol Kulübü Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçını izliyoruz.
Şeyra, Beşiktaş'ın
Ben diyorum ki skor tahmini şu an Gaziantep Futbol Kulübü iki bir yener diyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ı yeneceğiz, ben biliyorum arkadaşlar. Ben kesinlikle eminim arkadaşlar.
taraftarlar ekrana yansıdı.
İnşallah yenerim. Yeneriz. Beşiktaş'ı mahvedeceğiz.
otuz üç bin kişi kapasiteli bir stadyum.
Hadi ilk hafta yen diyelim.
yüzde ellisi
Ama biz yine de yeneceğiz. Ben bunu iyi biliyorum.
on altı bin beş yüz yapıyor ama büyük boşluklar var. Michy Batshuayi, Belçikalı Yıldız Chelsea'den kiralık olarak geldi.
Birazdan başlayacak arkadaşlar. Ee, saatimiz iki dakika sonra başlıyor maç arkadaşlar.
Gözler onun üzerinde. O da ilerleyen dakikalarda şans bulabilir. Hazır bir şekilde geldi. Yaz kampını Chelsea ile geçirdi.
Sesini biraz açalım.
Sezona Chelsea ile hazırlandı ve sonrasında Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Ev sahibi takım oyuncuları oyun alanında. Gaziantep Futbol Kulübü takımı sahada.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Antep. Antep fıstığı Beşiktaş yenecek.
Kaptan Gülnay önderliğinde oyun alanına geldiler ve Beşiktaşlı oyuncular da yeşil zemine adım atıyorlar.
<laughs> Ben bunu eminim. Yuh. Yuh.
Beşiktaş takımı da sahada.
İkinci haftada keyifli geçmesi beklenen bir maç.
Yuh, yuh.
Hakemler ve takımlar sahadalar.
Arkadaşlar Salih Uçan Alanya Spor'dan gelmişti.
Ümit Öztürk maçın hakemi, Osman Gökhan Bilir, Murat Berk Curbay yardımcıları, maçın dördüncü hakemi Mustafa Kürşat.
Eskiden Galatasaray'dan. Aha! Durdu. Niye durdunuz lan? <laughs> Ulan ben sizin var ya.
O Brezilyalı forvette.
Hangisi lan? Resmen durdu lan. Dur ben bir Google'da açıyorum arkadaşlar. Tamam açıldı arkadaşlar. Ama ses yok. Aa! Ses yok ses. Bu ne lan? Sessiz maç olur mu oğlum? Neyse böyle de izleyebiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Spor izleye gireceksiniz. Oradan da Gaziantep Beşiktaş maçını izleyebilirsiniz. Ben eminim. Ee, burada biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmak, like atmayı unutmayın. Ses geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçı başlasın. Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş yenecek. Beşiktaş yeneceğiz arkadaşlar. Eminim. Eğer e, videomuzu seviyorsanız kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman maç başlasın. Dün dün Samsunspor Balıkesirspor maçını atmıştım. Umarım izlersiniz.